Selamlar güzeller, nasılsınız? Saat 2:47. Ne dedim? 2:47. Ay bugün kalktım böyle bir içimde yanıklık, kuduruklukla. Son zamanlarda söylemişimdir. Kameramda şu vardı. Bunu aldım. Size söylemişimdir. Son zamanlarda bana bir batıyor bir şeyler. Böyle evde durdukça sanki üstüme üstüme geliyor ve bir şey... Saçım. Bir şeyler yapma ihtiyacı hissediyorum sürekli. Dün değil ondan önceki gün mesela korkunç sıkıldım evde. Korktum mu yoksa o? Charlie de diyordum durup durup ben sıkılıyorum, ben sıkılıyorum diye. Yani oturup bir şey mesela işteyken falan hep hayalini kuruyorum. Ay, otursam bir şeyler izlesem, evde olsam falan diye ama evde olunca da müthiş sıkılıyorum. O yüzden bir şeyler yapma ihtiyacı hissediyorum. Her neyse bugün de aynı hisle uyandım. Sabah kalktım, şekerimi ölçtüm. Bugün şekerim ilk defa düşük çıktı. 81'di galiba. Evet, 81 çıktı sabah. Öğle yemeğinde de, öğle yemeği değil, sabah açlık şekerim 81 çıktı. Bu iyi bir şey. Çünkü normalde hep sabahları açlık şekerim garip bir şekilde yüksek çıkıyordu. Sonra kahvaltı ettim. Kahvaltıda 2 dilim ekmek, kepek ekmeği. Üstüne biraz pesto sürdüm. Pesto basil diye böyle bir sos gibi bir şey var. Ondan sürdüm. Domates ve mozzarella peyniriyle yedim. Mozzarella miydi? Monterey Jack miydi? Her neyse domatesle ve peynirle yedim. Yanına kahve içtim. Yalnız yüksek çıktı şekerim sonrasında. Sanırım ekmekten. Sabah kahvaltılarında verdikleri 2 dilim ekmeği bir dilime düşüreceğim. Çünkü 138 çıktı ve ilk defa bu kadar yüksek çıktı. Birazdan öğle yemeği yemem lazım ama hiç aç değilim. Böyle bir sorun var. Bu esnada gittim mutfağımı yıkadım. Yani mutfağımı bildiğiniz yerler hariç, bugün yerleri temizlemem lazım. Yerler hariç bildiğiniz mutfağı pırıl pırıl ettim. Dolapları falan sildim. Dışlarını tabii. <laughs> Dışlarını da silmem lazım bir ara ama o kadar değil şimdilik. Dolapların dışlarını sildim. Ocağımı sildim. Mutfağı pırıl pırıl ettim. Ve yoruldum. Sonra şimdi gidip bizim yatak odasını toplayacağım. Aslında bugün köfte yapacağım. Köfte. Bak köfte yaparken belki çekerim. Bak. Bu arada saat daha 3 ama böyle bir karanlıklık var evde. Her neyse leş gibi banyo yapmam lazım. O yüzden dün giydiğimi giydim. Bugün üstüme kirliyken yeni temiz bir şey giymek istemedim. Şimdi biraz dinleneceğim. Yoruldum. O ovalama işi beni yordu. Bizim yatak odasını toplayacağım. Çarşafları falan değiştireceğim. Bugün bilmiyorum. Yani hep yapacağım dediğim şeyleri yapmıyorum ve çabuk yoruluyorum ve köfte de yorucu bir şey. O yüzden yapar mıyım bilmiyorum. Ama bugün ya da olmazsa yarın çamaşıra gitmek istiyorum. Ki biliyorsunuz çamaşıra daha yeni gittik. Fazla çamaşırım yok. Ama Anatolia'nın eşyalarını yıkayacağım galiba. <laughs> Onlar bana bir battı. Anatolia'nın eşyalarını yıkamak için aslında bence daha zaman var. Ama hastane çantamı hazırlamak istiyorum yavaştan. Ve hastane çantamı hazırlamak için Anatolia'nın hangi kıyafetlerini koyacağıma karar vermem lazım. O yüzden belki gidip onları yıkayacağım.
Bir aklım diyor onları yarına bırak. Sen yatak odanı topla bugün. Yerleri falan sil. Yani eğer çamaşırı yıkarsam yerleri yarına bırakacağım. Yerleri yaparsam çamaşırı yarına bırakacağım. Çok fazla kendimi yormak istemiyorum. Dün ilk defa otururken bu arada bu son haftalarda, son haftalar değil, son aylarda diyeyim, daha benim son haftalar diyeyim. Son aylarda çocuğun uyku düzenini yavaş yavaş anlar mısınız? Bizimki sabah oldu mu çıldırmaya başladı son zamanlarda. Bir de akşamüstü oldu mu hareketleniyor ama çok çıldırmıyor ama sabah oldu mu son 2 gündür yatakta onun hareketleriyle uyanıyorum. Bayağı hareketli oluyor. Bıtır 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 tekmeliyor annesini. Dün ilk defa şöyle otururken, hatta şimdi göbeğimi gene açayım size tarif edebilmek için. Siz görmesiniz o göbeği. <sighs> Aç Bilge. Zaten sıkmıştı biraz. Şort giyiyorum. Okey. Dün ilk defa göbekte, hani hep diyorum ya tekme atarken tekmeyi hissediyorsun, böyle pıt pıt hissediliyor. Dün resmen göbeğimin hareket ettiğini hissettim. Yani bir kenarda biraz sivriliyor. Sonra o sivri olan kenar içeri gidiyor, öbür tarafı sivriliyor falan. Çocuğun yani artık iyice büyüdükçe ve yeri daraldıkça, bebek hareket ettikçe göbeğim de hareket ediyor. Çok bariz değil ama ufak ufak görüyorum. İlerleyen haftalarda inşallah iyice bariz olacak. Onun dışında ben bunu söylediğim zaman özellikle erkek takipçilerimden ay çok garip bir his, nasıl olabilir, işte sanki böyle içinde canavar varmış gibi falan gibi yorumlar alıyorum ki çok haklılar yani. Ben de kendimden önce böyle düşündüğümde içinizde hareket eden bir şey çok garip bir his gibi geliyordu ama yaşayanlar bilir, hiç öyle bir his değil. Çok güzel bir his. Aksine insanı çıldırtıyor. Tabii son haftalarda artık bu kaburga tekmelemeler falan başlayınca, canın yanınca belki güzel değildir. Ben henüz canımı yakan belki bir tane tekme yemişimdir şimdilik ama onun dışında acayip güzel bir his. Çok garip bir his. Yani tahmin ettiğiniz gibi insana kafa yediren bir his değil kötü anlamda. Mutluluktan kafa yediriyor bana. Ama tabii herkes farklı, bilmiyorum. Öyle. Şimdi dinlendim mi? Kaç dakikadır? 5 dakikadır video çekiyorum. Sanırım 5 dakika dinlenmek için yeterli bir süre. Gideyim. Bir de sıcak böyle yapış yapış bir hava var. Bayıyor insana. Gideyim odamızı toplayayım. Kendime güzel bir nevresim takım almak istiyorum. En son Ikea'dan almıştım. Böyle kırık krem beyaz gibi bir takım. Ama şu an onu çok sade buluyorum. Gerçi bir yandan da yavaştan artık co-sleeper'ı falan kuracağım. Ve co-sleeper'ım da krem rengi, beyaz rengi. Acaba onu değiştirmesem onunla beraber mi kalsa? Değiştirme masasını da yatak odasına koyacağız. Değiştirme masam da beyaz. Belki onunla uyumlu olur. Evet. Bir tek emzirme koltuğu almadım. Tekli koltuğumuz vardı yani artık ona masraf etmek istemedim. Ya da registry'e de koymadım. <laughs> Registry'den alanlar masraf etmesin diye sanki kendim çok çocuğa masraf etmişim gibi konuştum. Emzirme Koltuğu almadım. Bizim o tekli koltuğun işe yarayacağını düşünüyorum. Yalnız koltuk siyah ve deri. Ama herhalde koltuk koltuktur yani. İşe yarar herhalde. Çantada ne alacağıma tam karar veremedim. Bir tane böyle büyük kocaman bir sırt çantam var benim. 3 kişilik eşya girer içine. Onu mu alsam diyorum, yoksa öte yandan böyle uçuşlarda carry-on olarak taşıdığım hani böyle sapı var. Çekmeli. Ondan mı alsam bilemedim. Bugün Charlie ile bayağı ciddi ciddi oturduk konuştuk. Çünkü bir takipçimle konuşuyordum. Öpüyorum kendisini buradan Instagram'dan konuşuyorduk. Bana dedi ki onda da gebelik şekeri varmış ve genelde onun çevresinde gebelik şekeri olanlar işte 36 hafta civarı doğurmuş. Ondan konuşuyorduk. Annem dedim ya benimki 36 haftada doğarsa annem gelmeden doğmuş olacak o zaman. Eğer ayın birinde siz bu arada bugün ayın 30'u dur. Ay telefondan çekiyorum neyse. Not almıştım kendimi unutmayayım diye. Azeri ikizler takipçilerim 30'u doğum günüymüş. Siz bunu her ne kadar 31'inde izleyecek olsanız da doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki doğmuşsunuz efendim. İsimlerinizi sanırım söylememişti ismini o yüzden. Yoksa asla unutmam. Ama Azerbaycan'da yaşayan ikiz takipçilerim. Doğum gününüz kutlu olsun. Öpüyorum. Konuya dönüyorum. Bugün ayın 30'u. Siz izlediğinizde 31'i. 1 Kasım benim kader günüm. Annemin gelip gelmeyeceğini öğreneceğim. Ve annem gelirse eğer anneme diyeceğim ki anneciğim, anneciğim, anneciğim gel şu 2 ayı 2,5 ay yapalım. Sen Aralık ortası değil Aralık başı gel. Yok ben illa sadece 2 ay kalacağım derse gene Aralık başı gelsin Şubat başı gitsin gibi düşünüyorum. Yani bana kalsa Aralık başı gelsin Şubat ortası gitsin 2,5 ay kalsın. Ama annem garip bir kadın. İlla 2 ay kalacağım diyorsa o zaman Aralık başı Şubat başı yapalım diyeceğim. Aralık ortası Şubat ortasındansa. Çünkü henüz bebeğin kilosunu da malum birinde öğreneceğiz. Şu an büyük mü küçük mü bilmiyorum ama gebelik şekerinin ötürü bebeğin büyük olma riski varsa ve biraz erken doğma olayı varsa yani Aralık ortasında gelirse annem bebek belki doğmuş bile olabilir. O zaman çok bir anlamı kalmıyor. Tabii ki anlamı kalıyor. Çocuk doğduktan sonra da anneme ihtiyacım olacak. O ayrı ama bugün de yanımda olsun istiyorum ve böyle bir konuşma yapacağım kendisi. Ama şimdiden çok ümitlenmek istemiyorum. 2 gün kaldı. Konuşurken nefesim kesiyor. Nefes alamıyorum heyecandan. Onun dışında size söylemiş olmam lazım. Charlie'nin Aralık başında, tabii daha dünkü muhabbeti konuşmuştuk hatta. Charlie'nin Aralık başında Arizona'ya gitme durumu var. İşle ilgili bir şey. İşle ilgili bir eğitim. O yüzden gitmeme gibi bir şansı var. Daha doğrusu şöyle yani gitmeyeceğim dese zorlayamazlar elbette ama ben onun işini riske atmak istemiyorum. O yüzden <laughs> elime damladı. O yüzden damlayan da bu. O yüzden eğer Aralık başında olursa doğum, Charlie giderse nasıl olacak bilmiyorum. İşte annem burada olursa ve kayınvalidem burada olursa en azından. Gerçi Charlie istiyorum yanımda tabii ki ayrı ama iş de çok önemli yani. Hele ki bu Gidip geldikten sonra inşallah bir yükselme durumu olursa diye ümit ediyorum ben. Yani gitmesini istememin en önemli sebeplerinden bir tanesi o. Bakalım kısmet. Ne olacak bilmiyorum. Almanya'dan misafirlerimizin gelme ihtimali var. Aydacığım ve İstik kocası. Bilmiyorum, onlar burada kendi doğurabilirim. <laughs> Elinize doğururum artık. Bilmiyorum. Yani böyle. Neyse, daha vakit var. Daha çok var. İnşallah. Ama ben yavaş yavaş tutuşmaya başladım. Yavaştan o bir sapıtmaya başladım. Rüyalarım falan da sebebi bence bu. Anneanne konusuna gelince anneannemle ilgili rüyalarım işte dua istiyor falan diyenler var ya da bilinçaltı diyenler var. Ben rüyaların genelde bilinçaltı kaynaklı olduğunu düşünüyorum ama tabii bu konudaki açıklamalar kişinin olaya bakışıyla ya da inançla falan değişken şeyler. Aslında girmek istemiyorum hiç bu konulara ama benim ateist olduğumu düşünen bir kitle var. Ben hiçbir zaman ateistim demedim. Ama din inancım olmadığını daha önce söylemiştim. Yalnız din inancı ve yaratıcı inancı farklı şeyler. Yani şimdi bu konuları söyleyince gene ateş tutulacak bana, biliyorum. O yüzden girmek istemiyorum bu konulara. Geçmişte çok konuşuyordum bu konularda açık açık ama çok dilim yandı. O yüzden siyaset ve din konusunda çok konuşmayı sevmiyorum. Her ne kadar hem dini hem siyasi duruşum bariz olsa da bir ateizm söz konusu, yani ateist olduğumu düşünen bir kitle var. Hatta ben inşallah falan dedikçe ne alaka falan diyorlar. İnşallah falan deyişim benim ağız alışkanlığı tamamen. Dilimize yerleşmiş kelimeler olduğundan ağız alışkanlığı. Ama onun dışında Tanrı inancım yok hiç demedim. Yani din inancım yok. Bunu söyledim defalarca kez. Hiçbir dine inanmadığım gibi hiçbir dini pratikte etmiyorum. Ama Tanrı inancı daha başka bir şey bence. Yani işte Tanrı, Allah, yaratan, God her neyse hepsi aynı anlama geliyor. <laughs> Bir kesim Allah'a Tanrı deyince kızan bir kesim var ama Tanrı Türkçesi, Allah Arapçası ya hani. Ben de Türk olduğum için Türkçe konuşuyorum ya hani. O yüzden Tanrı ya da Allah inancı başka, bir yaratanın varlığına inanmak başka, dine inanmak başka. Yani siz inanıyor olabilirsiniz. Bu konuda çok hassas olabilirsiniz. O yüzden sizi kıracak bir şey söylemek istemiyorum. Kırılmamanız da gerektiğini düşünüyorum. Herkesin inancı kendine. Bu konuda da sizi rahatlatabilmişimdir umarım. Facebook'ta falan takip ettiğim bir iki ateist sayfa var. Argümanlarını, bazı argümanlarını, her şeyi olmasa da mantıklı bulduğum için takip ediyorum. Ama bu ateist olduğum anlamına gelmez. Din inancım yok diyen bir insan ateistim de diyebilirdi. Yani hiç kimseden çekineceğim, korkacağım yok sonuçta. Ama kendime oturup da söyleyemediğim bir şeyi size de söylemem. Yani ateistim ya da şöyleyim böyleyim demem. Böyle. İnanç konusu hassas bir konu. İşte hani otur dua et falan diyorsunuz. Onlar da yani kişinin olaya bakışıyla alakalı. Ama ben daha ziyade bilinçaltımla alakalı olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir şey var. Ben neye kafayı taksam ama hayatım boyunca bu hep böyle oldu. Yani sınav, okul, ilişki, Aklınıza gelebilecek kafamı her neye taksam ben onunla ilgili defalarca kez aşırı rüyalar görürüm. Yani benim kaybolan kedim ki ne zaman 2011 yılında kayboldu. Yıl 2016, 5 senedir ben kedim özellikle ilk zamanlar çılgınlar gibi ama 5 senedir belki ayda bir kere rüyamda görüyorum. Onu çok özlediğimi. İşte onun kaybolması, nasıl anneannemin ölmüş halini dirilmiş olarak görüyorsam kaybolmuş kedimin de kaybolduğunu bile bile geri geldiğini görüyorum. Ağlıyorum ediyorum işte niye gittim falan filan. Çünkü beni çok etkilemişti. Kedim de mi dua istiyor benden? <laughs> Yani tabii ki farklı şeyler ama biraz bilinçaltıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Hamilelikle ilgili rüyaların da bilinçaltıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Sürekli onu düşünmek, kurmak falan filan sebebından ötürü. Ama dediğim gibi herkesin düşüncesine saygım var. Herkesin inancına ya da inansızlığına saygım var. Her neye inanıyorsanız ve sizi her ne mutlu ve huzurlu hissettiriyorsa bu yolda devam etmek tabii ki doğrusu sanırım. Böyle. Okey. Çok konuştum. Dinlenme sürem 13 dakika oldu. Hemen hemen 14 dakika oldu. Gideyim biraz odamı toplayayım. Sonra duruma göre ne yapacağıma karar vereyim. Köfte yapacağım. Yemeği çok seviyorum. Yapmayı sevmiyorum. Odamı toplayacağım ama önce. Sonra görüşeceğiz. Rahat battı bana bugün. Evet. Şu an yağmur yağıyor bir de şansıma. Dedim Charlie'ye çamaşır yıkayacağım. Ama yağmur yağıyor dedi. Dedim şeker miyim ya? Eriyecek miyim? Gidiyorum. Bu yavruyla başlayacağız. Hepsini şimdi. Muslin bezleri, swaddle neydi? Ya niye benim swaddle deyince aklıma beşik geliyor? Beşik değil. Bebeği sardığınız şey. Resmen Türkçesi aklıma gelmiyor. Her neyse onu ve kıyafetleri her şeyi yıkayacağım. Çarşafları, kafasında bir şey var. Bunların hepsini şimdi yıkayacağım. Hem de arkamdaki bebek deterjanıyla yıkayacağım. Tabii ki siz de bu ana şahit olacaksınız ama kamerayı adam gibi bir yere koyabilsem tek tek hepsini sepetime yüklerken gösterecektim size. Ve fakat gösteremiyorum çünkü kameramı koyacak yer bulamadım. Evet. Geldim. Bunları şimdi açıyorum. Taglerini falan keserek efendim.
No.
No? You wanna come help me?
No.
Shut it then.
Any.
<laughs> I love you.
Okay.
3 aylıkmış. <laughs> Nasıl tatlılar ya. Paket, paket.
Eh.
Sepet. Hush, I'm filming.
I don't care.
You don't care?
No.
Bu da içeriden bana sesleniyor. Yavrum sen nasıl?
It's a personal problem.
It's a personal problem.
Yes.
Okay. Okay, my not so little psycho. Hush! Nobody wants to hear you. Charlie'nin manyaklaşacağı tuttu.
Uh.
Psikopat. Psikopat. Öf, çık sen.
Naked.
Haş. Bir sussa sohbet edeceğim sizinle.
Yummy.
Aşkım, I'm filming.
So yummy.
Çok yalnızım diyor. Come here, don't be lonely. Bibs. Daddy, I love daddy. Şimdi bayağı bir doldurdum buraları. Onları velcro'ları açık mı yıkasam? Şöyle. Önce şimdi şöyle yapayım. Watching TV is not studying. Ders çalışması lazım.
Making a video isn't making kefte.
Keyifli.
Or going to the laundromat.
Well, I'm putting the clothes.
I'm taking a break.
You studied 5 minutes.
I've taken two tests already.
5 dakika çalıştı. Break alıyormuş. Televizyon izliyor. Dedim televizyonu kapat. Çocuk çocuk <laughs> oğlum, aşırı aşırı tatlılar. Ağzıma tıkıştırmak istiyorum hepsini. Şu an acaba sıkılıyor musunuz? Neyse sıkılmazsınız. <laughs> Ya sıkılacak bir şey mi? Bu acayip sıkılı bir şey. Şimdi bunları açıyorum tek tek. Charlie'yle şey dedim. Şimdi köfte yapmam lazım biliyorsunuz. Şart. Ups, düşme. Bunları koyacağım sepetin içine, ayıracağım. Sonra gideceğim köftemi yapacağım. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra efendim Charlie enişteniz ve ben çamaşır yıkamaya gideceğiz. O dedim yani istemiyorsan gelme. Benim bunları ve diğer çamaşırlarımızı arabaya yüklememe yardım et. Taşımak istemiyorum ya ağır. Düştü gerizekalı düştü. İstersen istemiyorsan gelme dedim de. Onu söylüyor bana. Ah. Ve ben böyle sallana sallana. Hava da müthiş karardı bu arada. Yağmurlu olduğu için daha saat 4 yani kararacak bir hava yok aslında ama. Bu çekmeceyi bitirdim. Oha, bir çekmecede. Ben de şey diyordum kendi kendime. Bir tane bir sepet çıkar diyordum da bir çekmeceden yarım sepet çıktı. Muhtemelen ben iki sepeti de dolduracağım. Olsun. Gerber. Olur da bir aksilik olup bugün gitmezsem bile yarın izin günüm. Yarın da gidebilirim. Ama bugün böyle dediğim gibi istedim yani. Bakalım gidecek miyim gitmeyecek miyim daha, çünkü yemek yapmam lazım. Ve tembel bir insanım malum, birini yaptım mı birini yapmıyorum. Sleep and place. Mesela daha şeye karar vermedim. Hangisini alacağım yanıma? Ne alacağım? Uzun kollu bir şey mi alsam, kısa kollu bir şey mi alsam? Şimdi <clears throat> Aralık ayı olacak ya da Ocak. O yüzden muhtemelen uzun kollu bir şey almakta fayda var. Bunun gibi. <laughs> Aşırı.
Soru. Bazılarında 0 ile 3 ay arası diyor. Bazılarında yeni doğan diyor. Yeni doğan ve 0-3 ay aynı şey değil mi? Yani zaten 0 ay demek yeni doğan demek değil mi? Bilemedim. Şu emzirme bezleri var. Acaba onları da mı yıkasam? Mesela wrap almıştım. Boba wrap. Hani vücudunuza sarıyorsunuz ya kocaman bir kumaş çocuğu sarmak için. Onu da yıkasam mı? Yıkamışken. Bilemiyorum ki. Bunların ütülenmesi de lazım. Ama ütüm yok. Ve o yüzden ütülenmeyecekler. Bu organikmiş. %100 organik pamuktan yapılmış. Hadi bakalım. Ama çık tatlım. Lütfen çık. Neyse kapatayım ben bunu. Sonuçta her parçayı tek tek görmek istemeyeceksinizdir. Köfte yaparken görüşürüz. Ay çok tatlılar ama ya. Geldim. <clears throat> Şimdi uy, kanlı kanlı et. Et değil kıyma daha doğrusu. Köftemi yapacağım. Yalnız kimyonum yok. Vay arkadaş, kimyonsuz köfte nasıl yaparsın değil mi? Değil tabii ki. Zaten kimyon da çok sevmem ama azıcık koyuyordum köfteye. Kimyonum yok. Normalde ekmek kırıntısı koyuyorum. Bu ekmek kırıntısı da bir garip çıktı. Sanki <clears throat> içinde sevmediğim bir baharat varmış gibi. O yüzden her neyse artık olan malzemelerle yapacağım. Kıymanın kanını akıtmadan <clears throat> yani kanını almadan şey yapmaya çalışıyorum. Bu kıyma ne kadardır tahminen? Herhalde bir yarım kilodan fazladır diye tahmin ediyorum. Yes. Şunu şimdi çöpe. <clears throat> Yavransın kıyma. Kanlı kıyma. Okey. Bu kıymam normalde breadcrumbs diyor. Traditional ekmek kırıntısı fakat bunun içinde thyme var. Artık kayınvalidem mi karıştırdı, ne yaptı bilmiyorum. Hastası çünkü thyme denen zımbırtının. Thyme'ın Türkçesini bilmiyorum bu arada. Benim sevmediğim bir baharat. Ondan var. Bakacağım başka ekmek kırıntım var mı diye. Şayet yoksa kırıntısız yapacağım. Şurada vardır gibi geliyor ama yok. Harika. Okey. Ekmeksiz yapacağım. Şimdi şu soğanı rendeleyeceğim. İçine bir tane yumurta kıracağım. Gerçi ekmeksiz yapınca yumurtaya gerek var mı bilmiyorum. Birkaç diş sarımsak koyacağım.
Ondan sonra maydanozum olsaydı maydanoz koyacaktım. Fakat evde maydanoz yok. Ve tuz, karabiber, pul biber koyacağım. Burada da yavrumu görüyorsunuz. Yavrucuğum burada. Huh, okay. Köftelerim hazır. Şimdi bunları pişireceğim. Charlie Efendi yanında. I'll show your face. Charlie Efendi yanında makarna istiyor. Kendi makarna yapacak. Ben salatayla yiyeceğim. Böyle. Umarım güzel olmuş. Sen sus. Umarım güzel olmuşlardır. Vallahi yemeğimizi yedik. Kocaman bir salata yaptım kendine. İçine attım köfteleri. Onunla yedim. Üzerinden bir saat geçti. Şekerimi ölçtüm. 102 çıktı. Gayet düşüktü ve güzeldi. Şimdi Charlie ve ben çamaşır yıkamaya gidiyoruz. Yalnız normalde hep arabayla gidiyoruz. Şimdi yürüyeceğiz. Günlük yürüyüşümüzü de yapmış olalım diye. Saat 7.30 akşam. Öyle gideceğiz. Hem kendi çamaşırlarımızı yıkayacağız hem de kızımın çamaşırlarını yıkayacağım. Kızımın çamaşırları için ayrıca deterjan kullanacağım. Bebek deterjanı. Öyle yürüyüşümüzü de yapmış olacağız. Yürüyeceğiz de. Sonra eve gelince eğer hala muhtemelen 9.30 gibi döneriz diye tahmin ediyorum. 2 saat sürer herhalde. Eve döndüğümüzde hala dermanım varsa duş alacağım. Yoksa sabah. Öyle. Yes. Şimdi ben bunları Charlie dedim ki ayrı ayrı yıkayalım renklilerle beyazları. Niye efendim beyazlar için sanki çamaşır suyu mu kullanacağız ki falan dedi. Bakalım makinemiz alırsa hepsini bir yıkayacağım. Almazsa ayrı ayrı. Zaten çok koyu renkli bir şey yok. Yani şu mavi dışında. Hatta hiçbir şey yok. Ümit ediyorum o da boyamayacak. Boyarsa Bilgenciğim göreceksin gününü. Woohoo! Uh-oh, bak bu da boyayım. But don't you think, Charles, don't you think these would fade into white? Huh?
Don't know. It's the first time they're all being washed. I don't know. You want to separate them? Separate them.
I don't know. I'm just saying.
I don't know. We're using the same. We're not using anything bleach. Bleach would fade the colors.
Yeah.
It's regular detergent.
Çamaşır suyu kullansak akar ama
If you're afraid of it, then don't.
I don't know. Oh well. Neyse hadi bakalım.
Find out. And if not, our daughter will be wearing some colorful stuff.
What? Yes, the clothes will be ruined. <laughs> Diyor ki deneyip göreceğiz. Eğer yanılırsak kızımızın kıyafetleri <laughs> bok gibi olacak diyor. Zavallı çocuğum. Daha iyilerini, bizden daha iyilerini hak ediyor.
Are you leaving the socks and stuff like that, like balled up still?
It's not balled up, it's open.
Oh, okay. I thought I saw you threw something.
No, nothing is balled up, baby.
Okay, good. Good. Bye-bye.
Good. Hadi bakalım. Okay, ayırmaya karar verdik ne olur ne olmaz diye. Renklilerle beyazdır. Şimdi bu beyaz mı renkli mi? Beyaz. <laughs> Yani beyaz ve kremlerle sanırım renkleri ayıracağız. Şu pembeler falan, koyu renkliler. Şuraya gidiyor, cesaret edemedik. Ne bileyim ya, kaç kere çocuk kıyafeti yıkadım hayatımda. Ama iki makinemiz olacak. Annem yere çorabı düşmüş sevgilimin. Ay, burası da leş. Evet. Heyecan dorukta. <laughs> Niye heyecanlanıyorsam. Yıkanmaya başladılar. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Charles, are you excited?
Yes.
Me too. Yay.
Our daughter's clothes.
Huh?
Our daughter's clothes.
Our daddy's clothes?
Yes.
Yes. Şu ikisinde de bizimkiler var. Ay, hadi bakalım. Gençler. Sonunda eve geldik. Saat şu an 11. Geleli bir saatten fazla oluyor. 1,5 saat hemen hemen oluyor. Çamaşırları tek tek katladım. Yalnız bazılarını dışarıda bıraktım. Onların birincisi yarın hastane çantamı hazırlamaya başlayacağım. İkincisi de çamaşırlar çok ağır, yani kullandığımız deterjan, bebek için özel deterjan kullandığımı söylemiştim. Çok ağır kokuyor bence. Kötü bir koku değil ama ağır bir koku ve ben çocuk bebek kıyafetinde o kadar ağır koku olmamalı diye düşünüyorum. Hatta bugün biraz araştırıyorduk Charlie ile. Bebekler için tamamen kokusuz deterjanlardan kullanılıyordu ama bu anladığım kadarıyla kokusuz değil bizim kullandığımız Dreft markası bu arada. Çok yoğun bir parfüm kokusu var. O yüzden onları dışarıda bıraktım bugün havalansınlar diye. Yarına kadar herhalde havalanmış olurlar. Onları kaldıracağım çekmecelere. Kaldırırken de hastane çantasına neler koyacağımı seçeceğim. Hangi kıyafeti yanıma alacağımı falan. Bugün doğum yapacağım hastanenin internet sitesine girdim. Orada bir liste vardı. İşte şunu getirin, şunu getirmeyin falan tarzı. Hatta yarın onları okurum size diye düşünüyorum unutmazsam. Öyle. Duş alacaktım. <laughs> Yarına kaldı. Hiç dermanım yok. Biraz önümde sütüm var. Oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Dolaptan çıkardım. Onu içeceğim. Sonra biraz Desperate Housewives izleyeceğim. Bu klipleri YouTube'a atacağım. Birleştireceğim ve uyuyacağım. Güzel bir gündü. Yani en azından yapmak istediğim bir şey yolumun önünden çekildi. Onu yapacağım. Bir ara Walmart'a gitmem lazım gecelik almak için. Öyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Köfte bombaydı bu arada. Söyledim mi bilmiyorum ama muhteşem olmuştu. Ellerime sağlık. Benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu video kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok. Birazdan yükleyince göreceğim. Ama umarım sıkılmamışsınızdır. Keyif alarak izlemişsinizdir. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için, zaman ayırdığınız için her zamanki gibi teşekkür ederim. Hoşça kalın.